Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün özlediğiniz ikili benle Kadriye yine bir hesap tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar çok güzel bir tane Thompson geldi. O Thompson'ı da çıkartacağız ve bu hesabın tanıtımını yapacağız. Biliyorsunuz güzel, efsane, dolu hesapları, ilginç hesapları tanıtmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca hemen Thompson'ımıza gidelim. Sonra da hesabımızı tanıtalım. Bu arada Kadriye sen de hoş geldin.
Hoş buldum Seko. <laughs> İyi Seko.
Ne yapıyorsun Kadriye? Bak seni özlediler. Kadriye nerede? Kadriye.
Ben de kendimi özledim Seko.
Evet Kadriye, şöyle gelelim.
Tamam.
Sence biz bu Thompson'ı yine sonda mı çıkartırız?
Seko. Ben çıkartayım mı?
Sen çıkart. Arkadaşlar nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Ama öncesinde sizlere arkadaşlar kısa bir tane de tanıtım yapmak istiyorum. Sude kardeşimizin bir tane YouTube kanalı var. Oraya da abone olursanız sizleri mutlu etmiş olursunuz. Yeni bir YouTube kanalı açmış. Evet arkadaşlar, kanalımız bu. GamingSu diye şöyle shorts videoları ve FF videoları atıyor arkadaşlar. Yeni başladı. Kendisine abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Ve şöyle abone olalım. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar önemlidir. Abone olmayı unutmayın lütfen diyorum. Ve hemen hesap tanıtımımıza devam ediyoruz. Evet Kadriye, sence biz bunu en çabuk nasıl çıkartırız? Hangilerini eleyelim?
Seko ver bana.
Al ama biraz çabuk ol çünkü hesap bayağı dolu, bir de onu tanıtacağız.
Hadi bismillah. Ben şununla şunu elemiş bulundum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Silah kutusundan vaz mı geçtin? Bence yapmasaydın.
Vazgeçtim. Sıkıntı yok. Bence çok güzel bir şey yaptım.
Tamam, madem öyle yaptın ilk çevirmeyi de sen yap.
Hadi bismillah. Yani buna rağmen çıkmıyorsa Sude'de sorun var.
Hadi bakalım. Allah, tek attık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Abi bundan sonra ben Kadriye'yle video çekeceğim ya. Tek olmuyor ya. Tek attı ya.
Ama dedim Seko bana güven.
Video başlamadan bitti arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım.
Ulan 9 elmasa şu silahı aldın Kadriye ya. 9 elmas nedir?
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar şöyle bir Thompson'ımıza da bakalım. Biliyorsunuz ben gelecek dedim. Önceden de göstermiştim. Kadriye çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Özel ifadesi böyle arkadaşlar. Vallahi çok güzel değil mi Kadriye özel ifadesi de?
Aynen.
Haklama efekti, vuruş efekti, atış efekti, haklama duyurusu. Şöyle yükseltince böyle arkadaşlar ekstra ne diyormuş? Sürekli olarak 8 el ateş et ve sabit bir süre içinde ekstra hasar vermek için düşmana tekrar vur. Böyle de bir yeteneği varmış. Evet, bu yetenek de burada açılıyormuş. Arkadaşlar tamamdır. Thompson'ımızı aldığımıza göre tek attık ya, inanamıyorum.
Sude özelden teşekkür et kız.
Özelden mesajlar isteniyor. Evet, hemen hesabımızı tanıtmaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Evo'lardan başlayalım. Hatta hayır, Evo'lardan başlamayalım. Şöyle bir gelelim buraya hemen. Profilden girelim. 28.015 like'ı varmış. 76 seviye. Şöyle full seçkin açıkmış.
Evet, yüksek.
Hatta boya pasta açılmış. Evet, burada da bu yazıyor. YT GamingSu. Evet, hemen silahlara gelelim. Evo'lardan başlayalım. Evo'larda şöyle altlardan gelelim. İlk UMP'miz full açıkmış. Evet, burada AK full, Scar full, 1014, P40, XM8 ve evet M1887. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Evo Max'mış.
Hemen şöyle silahlara gelelim. Evet, M4A1'lere geldiğimizde burada 14 tane M4A1'imiz var. AK'ye geldiğimizde 12 tane AK'miz var ki önemli AK'ler var. M14 yine burada 11 tane. Scar'a geldiğimizde pembe Scar dahil yine yeşil bir sürü Scar'ımız var. Grozalar yine burada 3 tane. Evet, FAMAS'a geldiğimizde yine burada 12 tane FAMAS'ımız. XM8'e geldiğimizde yine 7 tane XM8. An94. Kadir şu An94 çok güzel ya.
Aynen Seko. Ben ona tek atmıştım, hatırladın mı Seko?
Ya sen bundan sonra her videoya gel.
<chuckles>
Evet, 5 tane plazmamız var. AUK'larımız yine burada 6 tane. Hemen şöyle parafala geldiğimizde yine burada 5 tane parafal. Yalı çapkını yine 3 tane.
Hatırlıyorum.
Keskine geldiğimizde SKS'miz var burada 12 tane. Yine CVD'miz 2 tane. Ağaç kakan. Bu son gelen ağaç kakanı çok güzel değil mi?
Aynen.
Evet, burada yine AC80'imiz var. 4 tane. Hemen makinalara gelelim. M249. Bu da 4 tane var mı? M60'ımız yine birbirinden güzel böyle 7 tane. Kort var burada 3 tane. Hafif makinalara geldiğimizde yine UMP'lerimiz var bir sürü. Evet, şöyle gelelim. MP5 ceviz kıran var. Evo'muz var. Böyle arkadaşlar gayet yeterli. VSS. Yine VSS'imiz de var 7 tane. MP40. Sarı MP40 da varmış hesapta ve yine full bir Cobra var.
Kobra.
Bu MP40'ı da çok seviyorum. Eskiden var ya en popüler buydu biliyor musun?
Aynen.
Evet, P90'larımız yine burada 9 tane mevcut. Bu zaten özel modlara gelen silah Thompson. Evet, yeni çıkarttığımız Thompson ve burada yine çok güzel bir Thompson'ımız daha var.
Thompson'a bir yenisini ekledik.
Üf, Thompson'a bak Kadiye, bir sürü Thompson var, 7 tane.
Aynen.
Vektörlerimiz yine 3 tane. Maton yine burada 2 tane. Bizonumuz var 2 tane. Evet, pompalılara geldiğimizde burada 10 tane pompalı desenimiz var. Birbirinden güzel. Spas'a geldiğimizde yine 15 tane spasımız. M1887 yine çok güzel. M1887 desenlerimiz var 6 tane.
Şu da çok güzelmiş ya. Bu
Mag 7'miz böyle. Evet arkadaşlar, Dragon'da yeni gelen bir silah. Onda da bir tane varmış. Keskinlere geldiğimizde AVM yine burada 4 tane desenimiz mevcut. Kar 98 yine 9 tane. M82B yine böyle. M24 bu şekilde. Tabancalara şöyle hızlıca geçelim. 3 tane Deagle desenimiz varmış. Yine M500 deseni de 3 tane. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Yakına geldiğimizde 20 tane tava desenimiz var. Oy, ne güzelmiş tavaymış lan.
şu da çok güzel.
Bu ne güzel tavaymış.
Aynen. Bunu oyun mu vermiş ne o?
He, bunu ücretsiz veriyor galiba. Evet, geldik palalara. Oy, bu ne güzel palaymış la bunlar.
Gitar gibi. Ne o?
Birbirinden güzel palalarımız var 19 tane. Beyzbol sopasına geldiğimizde yine burada beyzbol sopası 16 tane. 12 tane de katanası varmış. Kadiye gayet yeter.
Mavi hastayım. Maviyi çok seviyorum.
Maviye kuşanacağım.
Mavi olsun taştan olsun. <chuckles>
Evet, tırpana geldiğimizde 8 tane tırpan var ki birbirinden güzel 8 tane tırpan. 7 tane de bıçağımız varmış burada yine.
Bunu da terliği seviyorum ben Seko.
Evet, yumruğa geldiğimizde 3 tane de yumruk desenimiz varmış. Gayet yeterli bir hesap için. El bombasına geldiğimizde 64 nedir? 64 tane el bombası Kaziye.
Oy oy.
Ulan en gördüğüm en yüksek el bombalı hesap olabilir mi? El bombası deseni hesap.
Yok.
Evet, duvarlara geldiğimizde hemen renk değiştiren duvar bizi karşılıyor ki. Of, bunlara bak Kaziye. Birbirinden güzel duvar desenlerimiz var burada. Tam 35 tane. Evet arkadaşlar, hesap ben buradayım diyor. Diğerlerine geldiğimizde burası çok da önemli değil. Bunlar özel modlara gelen silahlar. Hemen şöyle yoldaşlardan devam edelim. Evet, yoldaşlarda bakalım. 1, 2 yoldaş kapalı, 3 yoldaş kapalı, 4 yoldaş kapalı, gerisi açık arkadaşlar.
4 yoldaş kapalı.
Kasaya gelelim. Evet, burada kırmızı bir kanunsuz, yeşil bir kanunsuz ve bir sürü yine bizi kostümlerimiz karşılıyor. Gayet yeterli. Kanunsuzlar bir iki tane renk daha çıkartılabilirmiş.
Ya bir tane de olsa olması iyi olmaz bence Seko.
Aynen. Evet Kadriye, şimdi buna pek anlamadığım bir durum ama sadece özet geçmek istiyorum. 337 tane.
Bence sen kafalarını tak Seko. Önemli kafaları kuşanmak yerine çünkü üstlerini de ayrı kuşanırız.
Vallahi aynen özet geçeceğim arkadaşlar. Çok zamanımızı alır.
Kafalarını tıkla.
Bakalım. Şimdi burada arkadaşlar 337 tane saç, 268 maske ve 678 tane üst, 460 tane alt. Yani bu ne demek? Bu hesap full artı full demek arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi şöyle hızlıca geçelim. Arkadaşlar yani çok da böyle kuşanmakla uğraşmayacağım.
Bu ne kadar güzel.
Hangisi?
Kafasında bir şey vardı. Neyse geçti.
Geçtim geçtim. Hiç duramam. Beni tutma Kadriye. Beni tutan aşk olsun.
Tamam.
Fazla duramam çünkü. Evet güzel. Bu neymiş lan?
Bu saçı çok sevdim.
Sadece merak ettiklerim. Aa, bu güzelmiş. Evet yine bu kostüm de varmış. Bunu da biliyorsunuz.
Onu artık herkes biliyor Seko.
Evet. Evet Kadriye, hızlı gideceğim. Vallahi hiç kuşanmakla uğraşmayacağım.
Tamam.
Zaten hesabı gören görüyor. Evet burası böyle. Şöyle maskelere gelelim. Zaten bu 7+3 biliyorsunuz. Onun dışında şöyle hızlı geçmek istiyorum. 7+3'ler çok var arkadaşlar bu hesapta. Hatta şunun baksanıza 5+2'si de varmış. Şöyle hızlıca geçelim. Sarı üst falan da var. Sarı vücut var. Bunu da biliyorum. Evet şöyle hızlıca geçelim. Bir de erkek kostümü de gösteririz değil mi Kadriye?
Aynen.
Hemen şöyle 7+3'ler bizi karşılıyor. Yeni gelen güncellemeyle şu yıldız koyma olayı güzel oldu. Beğendiğin kostüme mesela yıldız koyabiliyorsun. Üstte duruyor.
Kaç tanesini yapabiliyorsun ama?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar üstlerimiz de böyle birbirinden güzel, şahane bir sürü üstlerimiz mevcut. Şöyle hızlı geçmek istiyorum. Yani Kaziye bu kadar üstü tek tek kuşanmak, bak bu çok meşhur biliyor musun?
Bu çok güzel. Aynen Seko.
Bu çok meşhur. Evet arkadaşlar şöyle bakıyoruz hızlıca, gördüğünüz gibi evet tavşan da var.
Mor tight'lı var bak. Şu mor tight'lı da var.
O mor tight mı?
Aynen.
Arkadaşlar
Ama altı yok. Ehey.
bayanların hastası olduğu mor tight altı yokmuş.
<laughs> Burası de.
La altı da olaydı.
Altı forma üstünü sorma.
Evet üstü var mesela. Ama o atölye değil miydi? Nasıl hadi altı olmaz? Allah Allah.
Bilmiyorum nasıl aldıysa. <laughs>
Evet formalarda yine bir sürü de formamız var burada. Birbirinden güzel yine bir sürü de formamız var. Evet rengarenk böyle formalarımız da var.
Bayağı da çok Seko.
Evet arkadaşlar burası da böyle. Altlara geldiğimizde yine altlarımız da böyle birbirinden güzel altlar var. Her türlü her çeşit. Evet arkadaşlar burası da yine bu şekilde böyle birbirinden güzel bir sürü çeşit altımız mevcut. Evet şöyle hızlıca aşağı inelim.
Onun sarı altı da vardı aşağıda. Yukarıda.
Vallahi bilmiyorum ki Kadriye. Galiba bu hesapta melek pantolonu da vardı diye biliyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum. Evet.
Aa bak orada mavi.
Mavi melek varmış bayan için. Erkek için var mı bilmiyorum. Bakacağız. Erkek bir karakter de kuşanalım. Hem de karakterlere de bakmış oluruz. Evet, karakterlerin arkadaşlar hemen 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 hepsi açık. Sadece yeni gelen Santino'nun dışında karakterlerin hepsi açık. Hemen burada bir tane erkek karakter kuşanalım. Bu neymiş? Hemen bir de erkek kostümlerine böyle hızlıca bakacağım.
Anladı ki erkek kostümünde kırmızı melek pantolonu mevcutmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi erkek kostümlerine de şöyle hızlıca bakalım. Sadece saçlar ve diğer şeylere bakacağım. Vallahi Kadiye, erkek kostümü de bayağı var. Kostüm de var. 7+3'ü de var. Hem erkeğin hem şeyin hem bayanı var 7+3 sarı vücudu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, burası da böyle. Fazla kuşanmadan gidiyorum. Hakkınızı <laughs> helal edin. Çünkü çok vaktimiz yok.
Helal olsun.
Kostüm de yine güzel. Evet, maskelerimiz de bu şekilde. Burası da yine bu şekilde arkadaşlar. Burada görüyorsunuz zaten bayağı bayağı da dolu. Hepsi var.
Aha, şeytan da var.
Evet, Joker kostümümüz yine var.
Üstte şeytan var bak.
Evet arkadaşlar, hızlıca gidiyoruz.
Şeytan.
Böyle böyle. Evet, burası da bu şekilde. Yine tavşancığımız da varmış bu hesapta.
Tavşandan nefret ediyorum ya.
Bir seti varmış.
Ay vay.
Samuray seti de varmış. Arkadaşlar erkek olarak da hesap bayağı iyi ya. Allah bir şey söyleyeyim mi? Hesap bayağı iyi hesap.
Şu mavi de gitti ama ha, kırmızıya biraz önce. Görmedim.
Aynen, hesap gayet dolu arkadaşlar. Gayet iyi. Şöyle hızlıca aşağı doğru geliyoruz. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Yani siz durdurup bakarsınız böyle. Zaten görüyorsunuz hangisi hangisinin.
Bir şey vardı yukarıda, neyse. Bir türlü bir şey yok mu?
Böylece hızlı bir şekilde gidelim.
Yetişemiyoruz.
Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde dediğim gibi yine bir sürü formalarımız var burada. Rengarenk çeşit çeşit formalarımız da mevcut arkadaşlar.
Justin Bieber kıyafeti de var.
Aynen. Siyah kazağımız da varmış arkadaşlar. Siyah kazak da mevcut.
Biraz önce görmemiştik aynen.
Aynen. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Şimdi pantolonlara gelelim. Pantolonları da şöyle hızlıca geçelim. Pantolonlar da yine birbirinden güzel. Önemli pantolonların hepsi mevcut arkadaşlar. Evet, burası da böyle.
Oh, tamam.
Kırmızı melek var ama mavi melek var mı bilmiyorum.
Her an her yerden çıkabilir.
Yaz pantolonları falan filan hepsi var. Zaten kendisi bayan olduğu için yani erkeğe pek almamış da olabilir. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Hemen koleksiyonlara geçelim. 171 tane çantamız var ki ne birbirinden güzel çantalar.
Ay şu çanta çok güzelmiş.
105 tane loot sandığı.
Aynen.
Hadi seni biraz dinlemeden geçiyorum <laughs> ama vallahi hesap.
Bir şey sıkıntı yok. <laughs> Yapıştır gitsin.
Evet, 110 tane de böyle paraşütümüz var. Evet, şöyle 4 tane de uçan motorumuz var. Şu son gelendi. Çok güzel değil mi bu? Evet, şöyle geldiğimizde bunlar da yine kaykaylarımız bir sürü var. İfadeye geldiğimizde 101 tane ifade. Evet, bir hesapta 100 tanenin üstünde ifade varsa o hesap full artı full'dur diye düşünüyorum.
Bir tane ifadeyle <laughs> çok güzel.
Evet arkadaşlar, böyle birbirinden güzel bir sürü ifade mevcut. Şöyle çeşit çeşit. Evet, bu da varmış.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Hemen şöyle geliş animasyonlarına gelelim. Yine birbirinden güzel 3 tane de geliş animasyonu var. Evet, burası da bu şekilde. Araçlara gelelim. 119 tane Araçlara geldiğimizde 19 tane spor araba deseni var.
19. <laughs>
Şöyle birbirinden güzel. Evet, 19 tane de motorumuz var. Yine 14 tane canavar kamyon. Cipimiz var burada 13 tane. Yine kamyonetlerimiz var burada. 4 tane de yine suda giden araç ve düldül. Evet, düldülden de yine 4 tane. Profile geldiğimizde 317'ye 433 profil ve avatar, bayrak işte her neyse onlar da böyle. Diğerlerine geldiğimizde bakalım artan ne kadar şablonu var. Yine burada bir sürü şablon artmış arkadaşlar. 2 tane evrim taşı kalmış. Yine burası da bu şekilde diyelim arkadaşlar ve geçelim. Evet, burada yine biriken bir sürü sandıkları varmış. Yine açılmamış paketleri var. Bu yeni gelen etkinliklerden gelen bir şeydi. 2 tane çıkartmış burada, açmamış. Hatta 3 tane çıkartmış.
Aynen.
Evet, bu da zaten geçen boya pasın erkeğiydi. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Ula diye hesap <laughs> tanıtım yaparken yine bize nasıl bir tane kombin çıktı karşımıza.
Kaldı. Hiçbir şey kalmadı. <chuckles>
Dur şu kombini bir düzeltelim ya. Evet.
Çok güzel düzelttin Seko. <chuckles>
Hemen kestirmeden böyle bir şey kuşanalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Videonun başında gösterdiğim gibi bu kanala da abone olmayı unutmayın. GamingSu kanalına arkadaşlar. Tabii ki bizim de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Bay bay.